Hocam, diz üstü yağlanmalarından kurtulabilir miyiz? Özellikle bu sarkmalardan söz ediyorum.
Evet, zor bir bölge dizüstü. Özellikle yaşımız ilerledikçe bilhassa da menopozdan sonra kolajen kaybının hızlanması nedeniyle hem kol içlerinde hem bacak içlerinde hem de diz üzerinde sarkma olabiliyor. Bilhassa biraz daha kilomuz olduğunda o bölgede yağlanmayla birlikte bir sarkma ciddi olarak estetik görüntüde bir sıkıntı yaratabilir. Bölgedeki yağlardan kurtulmak için gene enjeksiyon lipoliz yöntemlerinden faydalanıyoruz ama oradaki derinin sıkılaşmasını da sağlamamız lazım. Bunun için de gene çeşitli deri altında kolajen üretimini artıran mezoterapilerden faydalanıyoruz ve cihazlı işlemlerden faydalanıyoruz. Özellikle o bölgede radyofrekans enerjisiyle çalışan yöntemler, yine ses dalgalarıyla çalışan yöntemler teknik olarak başarılı. Ancak elbette hani kişinin genel sağlığıyla da bağlantılı. Aşırı kilomuz varsa o kilonun da azaltılması o bölgede lokal biriken yağların azaltılmasında bize ciddi oranda destek olacaktır.